Var. Ama sevkiyatın ilk durağı Ukrayna.
Avrupa'nın doğusunda topraklarımızı merak eden birileri var demek.
Abi Ukrayna'dan Suriye'ye giden bir ton silah. Tam ortasında Türkiye var. Bunların derdi bizi köşeye sıkıştırmak olabilir mi?
Bizi köşeye sıkıştırmak o kadar kolay değil.
Kim o?
Kim o ne ya? Kro musun nesin? Hadi kalk hazırlan, dışarı çıkıyoruz.
Benimle gece akacaksın. Sen.
Evet.
Bu takım elbise de kahraman kostümü gibiymiş ya. Gücüne bak sen.
Ya ne alakası var? Babamın iş ortağı gelecekmiş, yemek falan yiyeceklermiş. Vallahi hiç işim olmaz. Biriyle tanışalım dedik, başımıza gelmeyen kalmadı.
Ha pardon. Sen beni kaçırı prensim diyorsun yani.
Üf, Furkan sen yat uyu. Vallahi seni hiç bekleyemem, kendim giderim.
Ya tamam tamam dur bekle. E, üstümü değişeyim sence? Yani yanına yakışır mıyım böyle? Rezil olma sonra.
Malzeme belli. Ne giyersen giy rezil olacağız zaten. Yürü.
Dur dur bekle. İş yerinde neler oldu onları anlatayım da gurur duy benimle.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Ee, ne yaptınız? Adem neden soğuk davrandığınızı sordu mu size hiç?
Bundan bir şey saklamak çok zor. Neyse sen bir şey çaktırma.
Ah, tamam. Ee, benim mutfağa gitmem lazım izninizle.
Şu hazırlıklara bak. Şatafata. Bu adam seni neredeyse öldürecekti. Seni elinden zor kurtardı. Şimdi sırf huzurun kaçmasın diye aynı masaya mı oturacaksın? Beni kızımla tehdit etti. Şimdi aynı masaya oturup sohbet mi edeceksin onunla? Yüzüne bakınca miden bulanmayacak mı? Her şeyi bir anda unuttun mu? Hadi unuttum de. Affettim de. Kocamın da o gelecek olan adamın da yaptıkları yanlarına kâr kalsın de. Onlardan biri olacağım de. Bir şey söylemeyecek misin?
Misafirimiz gecikecek galiba. Adem, sen Bekir'in yanına geç. Beraber karşılarsınız. Hayatım, oturmak ister misin?
Olur.
Bu taraftan.
Yasemin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hanımefendi.
Eşimle tanışıyorsunuz zaten. Hoş geldiniz Ejder Bey.
Hoş bulduk efendim. Yasemin Hanım.
Buyurun lütfen.
Ya Ejder Bey, ben size dernekte teşekkür edemedim ama yaptığınız bağış bizim için çok önemliydi.
Ne demek efendim? Baskı ve şiddet gören kadınların yardımına hiç koşulsuz koşan böyle bir oluşuma destek olmak lütuf değil görevdir. Ayrıca devamda gelecek. Ve bu konularda kendime Timur Bey'i örnek aldım.
Yarışacağız o zaman.
<laughs>
Bir şeye mi ihtiyacın var?
Yok, ben biraz bahçede yürüyecektim de.
Ha, e, yalnız ya havuz başında yemek vardı.
Ha, öyle mi?
Hmm.
Tamam. O zaman deniz kenarında yürüyeyim.
Tamam. İyisin ama değil mi?
İyiyim.
Yalnız söylemeden geçemeyeceğim. Ejder Bey, Giyim tarzınız Timur'unkiyle ne kadar benzeşiyor. Öyle değil mi Berna'cığım?
Aynen hayatım. Vallahi ben de fark ettim.
Ama eşiniz suçluymuşum gibi konuştu.
Aa.
Olur mu canım öyle şey, estağfurullah.
Lütfen efendim, latife yapıyorum. Ama Timur Bey'e şöyle bir baktım. Mükemmel. Dedim ben de tarzımı ona benzetmeye çalışırsam o zaman ben de mükemmel olurum.
Aldın mı cevabını Özgür?
Mükemmel demişken. Yasemin Hanım, kabul ederseniz size küçük bir hediye vermek isterim.
Ejder Bey, ne gereği vardı?
Efendim, bizde aile geleneğidir. Misafirliğe gittiğimiz zaman evin hanımına sembolik de olsa bir armağan götürürüz.
Ödemenin son taksidi.
Al bakalım senin kaçış biletin. Alışveriş tamamdır.
Ne zaman harekete geçiyoruz?
Ödemenin hepsi tamamlandıktan sonra.
Nereden buldunuz bunu?
Yasemin Hanım dernek yararına satmış. Ben de küçük bir jest olsun diye geri aldım. Ama ya siz bilmiyor... Ya ben pot kırdım ya.
Hı. Al bakalım. Ya Adem niye öyle bakıyorsun? Sanki kadını sokağa atmışım gibi. Teyzeme gidecek altı üstü.